Evet, ekrana da yansıtayım. yüz yetmiş beş koyun gözaltına alındı arkadaşlar. H D P Urfa Milletvekili Ayşe Sürücü, Ceylanpınar'da TİGEM tarafında alıkonulan yüz yetmiş bir koyumcu, koyumcu diyorum. Allah Allah. E tabi koyun insanın aklına gelmeyince normal yani. yüz yetmiş beş koyun nerede diye gözaltına alınız da nerede yani? Bunları meclise sormuş. Evet. Urfa Milletvekili Ayşe Sürücü, Ceylanpınar ilçesinde Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü arazilerinde otlatma yasağına uymadıkları gerekçesiyle bölge halkının alıkonulan yüz yetmiş beş koyununu Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye sordu. <laughs> Siz misiniz bu alanda otlanıyorsunuz? Allah Allah ya. İlginç. Evet, daha önce TİGEM tarafından otuz beş koyunun, yakın zamanda ise yüz yetmiş beş koyunun alıkonulduğunu, ben ekrana, ekrandaki yorumlara bakmıyorum ama koyun deyince aklınızda bir şeyler geliyordur mutlaka. Benim de o yüzden gülmem geliyor yani. Ben anlıyorum sizin o yorumlarınızı, şu anda tahmin edebiliyorum ben arkadaşlar. Evet, e, hayvan sahiplerine otlatma yasağı kararı çıkarılması tek geçim kaynağı hayvancılık olan TİGEM civarındaki halka ciddi mağduriyetler yaşatmaktadır. Ayrıca bölgede değerli arazileri Katar ve benzer dış yatırımcıların alıcı olduğu da köylerde dolaşan söylentiler arasındadır. Yani Katar ta Urfa'ya kadar gitmiş arkadaşlar. Türkiye'nin hepsini satmışlar da bizim haberimiz yok, sizin haberiniz yok. Vallahi bir gün kendi köyünüzde uyandığınız zaman sabah e, buldozerler, greyderlerle e, ne bileyim ağır makinelerle bir bakıyorsunuz, sizin köyünüz komple yok edilebilir, silinebilir tarihten. Onu da söyleyeyim ben size, hazırlıklı olun. Evet, bütün bunları bir soruşturma açılması ve mağduriyetlerinin e, giderilmesi elzemdir diye bir e, soru önergesi sunuyor ya. Soruyor yani, bir bakanlığa soruyor diyor. Nerede bu koyunlar? Yani gözaltına aldınız yüz yetmiş beş koyun, bir daha otuz beş almıştınız. Şimdi artık e, Ceylanpınar. Urfa Ceylanpınar burası arkadaşlar. Ve bu videoyu da o koyunların sahibi çekmiş. Hatta videonun sonuna doğru da askerler kızıyor, nasıl çekiyorsun falan. Çekme. Bizi dünya aleme rezil etme. Zaten rezil olmuşsunuz yani dünya tarihine geçecek bu. Dünya tarihinde bugüne kadar koyunları gözaltına alan, hayvanları göz... Ya Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi ya. Bunlar gerçekten bunlarda akıl yok, mantık yok, denge bitmiş. Ee... Abi doğrudan deme, bu hayvanlar yanlış anlıyor. Sonra bu barbar. Yok yok yani iki çeşit koyun var Türkiye'de. Biz bir koyun çeşidini biliyoruz. İşte bu ekrandakiler bunlar gerçekten de şey koyun. Yani bunlar masum koyun. Bunların suçu yok, günahı yok bunlar ya. Yani gerçi bu koyunları da Allah o diğer koyunlardan daha üstün yaratmış. Onu da ben size söyleyeyim. Bari bu koyunların dünyaya zararı yok, insanlığa zararı yok, kendilerine zararı yok, kimseye <laughs> zararı yok. Vallahi o sizin tahmin ettiğiniz o koyunların herkese zararı var.
Evet arkadaşlar, gündem yoğun, kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada evet manşetimizi de değiştirelim çünkü artık e, koyunlar piyasada olmadığına göre.